Kürtler ve Van seçimleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu memlekette Kürt, Türk, Laz, Çerkez bu ayrımları kim çıkarttıysa bu ırkçılık ayrımlarını onun mezarını kazıp onu mezarından çıkartmak istiyorum. Bence Türkiye'nin Kürt sorunu diye bir sorunu yok. Kürtlerin isminin altına sığınarak, e, Kürtleri kullanarak sorun çıkartmaya çalışan insanlar olduğunu ve bunların da kesinlikle e, samimi vatanına, milletine, dinine, devletine bağlı Kürtler olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle Kürtlerin dindarlığı Kürt olmayan, kendilerinin zoruna giden bir takım çevreler Kürtlerin isminin altına sığınarak ortalığı Kürt sorunu diye karıştırıyorlar. Ben Kürt sorunu sorusunu kabul etmiyorum. Kürt sorunu olduğunu da kabul etmiyorum. Evet, varsa Kürtlerin, Türklerin, Lazların, Çerkezlerin çözülmesi gereken bir sorunu. Kardeşim, demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Bak seçimler oldu. Kaybettiğin zaman, işte kazandığın zaman iyi, hoş, gülelim, eğlenelim, eğlenelim. Kaybettiğimiz zaman taşları, sopaları, E Y P'leri, molotofları alalım, çıkalım, devleti yakalım, devletin araçlarını yakalım, vatandaşa zarar verin. Böyle bir şey yok. Ben bu sorunu çıkartanların e, samimi, hasbi Kürt kardeşlerimiz olduğunu düşünmüyorum. Yine söylüyorum, bir Kürt sorunu olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü benim kaç tane Kürt arkadaşım varsa benim tanıdıklarım hepsi vatanını, milletini seven insanlar. Ancak Kürtleri temsil etmek adına kolları sıvamış olan insanların Kürtler gibi hasbi değil, hesabi olduklarını düşünüyorum. Çünkü onların temsilcileri şu anda solcu ve İslam düşmanı insanlar olarak görüyorum ben. Şimdi bir Kürt kadının veya bir Kürt erkeğinin giyimine, kuşamına, konuşmasına bakın. Kürtleri mecliste veya başka platformlarda temsil etmeye çalışan insanlara bakın. E, Hemen hemen hepsi solcu ve din düşmanı insanlar. E, sağcılar ve dindar olanlar da işte ekseriyetle ya bu siyaset iş, iş değil, politikacılık iş değil, yalan dolan, riya falan gibi düşünceler içerisinde oldukları için pek siyasete de girmiyorlar. E, siyasete giren tarafta bozuk taraf olduğu için e, bir Kürt sorunu varmış gibi göstermeye çalışıyorlar. Van, Van Büyükşehir Belediyesi seçimlerine bakacak olursak da burada yapılan bazı kasti hataların veya da bazı hataların kasti olarak yaptırılmaya çalışıldığını ben acizane düşünüyorum. Çünkü ya siz adama bakmışsınız, demişsiniz ki bu adam temizdir, bir sıkıntısı yok, seçime girebilir. E bu adamın on yıl önce P K K'ya ve teröre karşı destek verdiğini söylediği, yirmi yıl önce e, teröre destek verdiğini söylediği videolar ortalıkta gezinirken siz adama e, seçime girebilir diye izin verip mazbatasını alacağı gün mazbatasını alamaz derseniz o adamı desteklemeyen Kürtler bile hısımcılık e, uğruna çıkar, adamın peşinden giderler. E zaten P K K çıktı dedi ki bütün militanlarımızı sokağa bekliyoruz. Şöyle böyle birçok yerde iç karışıklık çıkartmaya çalıştılar. E bu adamların işi bu zaten.
Van Belediyesi'nde de e, ben terör yanlısı, P K K e, sempatizanı birinin belediyeyi kazanmasını kesinlikle istemezdim. Ama bu adama bu salahiyeti verdiyseniz ya en azından biraz bekleyin. Adam koltuğuna otursun, altı ay bir sene sonra kayyum atayın atacaksanız. Bu kadar acemilik, bu kadar e, stratejik olarak hata, bilmiyorum yani bunu e, hususi olarak yaptırmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Kardeşlerimize de şöyle söylemek lazım. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Yaktığımız arabalar bizim arabalarımız. Bozduğumuz yollar bizim yollarımız. Yıktığımız binalar bizim binalarımız. Sizin binalarımız. Yani ne olursa olsun, haksızlık da olsa, bakın Erbakan hocamızın dört sefer beş sefer partisi kapatılmış. Hiçbirinde hadi elinize alın meşaleleri, hadi molotofları, taşları sokağa çıkın dememiş. Kimseye taşkınlığı tavsiye etmemiş, kimseye zorbalığı tavsiye etmemiş. Bu memleket artık bu tür şeylerle oyalanmamalı. Çünkü elli senedir, altmış senedir P K K sorunu, terör sorunu var ama ülkede Kürt sorunu diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Bu ülke herkesi beslemeye yeter. Toprak ana herkesi beslemeye yeter. Toprağa ne zaman ne ektiğinizde toprak size ben sana bunun karşılığını vermem dedi. İstanbul'da da toprağa tohum eksek toprak bizi besliyor. Kars'ta da, Adana'da da, Van'da da toprağa tohum eksek toprak bizi besliyor. Memleketi karıştırmaya çalışanlara, memleketi, milleti bölmeye çalışanlara fırsat vermemeliyiz. Tekrar söylüyorum, bu ülkenin Kürt sorunu yoktur. Kürt kardeşlerimizi kullanarak, Kürt kardeşlerimizin ismini kullanarak sorun çıkartmaya çalışan bir takım sorunlu insanlar vardır ve devlet imhal eder ancak ihmal etmez. Zamanı geldiğinde devletin demir yumruğunu kafalarında hissedeceklerdir.